Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğumuz akıllı mama kabını birlikte açacağız. Markası Haustier. Marka bir mama kabı. Öncelikle böyle mama kabına niye ihtiyaç duyduk? Daha önce bir mama kabımız vardı. Onu incelemiştik Mi'nin. Ancak fazla kedimiz var ve uzun süreli yolculuk ettiğimiz zaman mama kapasitesi yetmiyor. Bu da 6 kiloluk ikinci bir mama makinesi olarak aldık. Böylece daha uzun süre tatillerde bu ihtiyacımızı karşılaması için 6 kiloluk bir akıllı mama kabı, ancak kutusu oldukça küçük. Hatta gelince şaşırdık. Daha açmadık bu arada. Yanlış mı aldık, doğru mu aldık diye inceleyince hakikaten 6 kiloluk yazıyor. Şimdi biz de açıp göreceğiz. 6 kilo kapasitesi var mı yok mu bilemedim ama oldukça küçük ve hafif görünüyor. Şimdi gelin beraber açalım. Evet, açalım bakalım. Evet. Şöyle etiketini kaldırdık. Biraz yüksekte kalıyor bana göre. En azından düzgün paketlenmiş. Xiaomi'nin makinesiyle kıyaslayınca daha vasat durdu plastikleri falan. Bilemedim. Mi daha kaliteli hissettirmişti. Burada şöyle bir kap çıktı. Çok küçük. Bana şaibeli geldi 6 litre. Ama şöyle bakınca bu nasıl bir 6 litre olacak? Hiç emin değilim ama aparatlar iç içeymiş. Belki de doğrudur. Ama biraz zor çıktı. Ama bu küçücük bir kap. Bu da bu parçamız. Başka bir şey var mı? Yok. Çıkardık. Şöyle parçalarımız çıktı. Şimdi tabii biz Türk'üz. Böyle kullanma talimatlarına ihtiyacımız yok. Kendimiz yaparız deyip <laughs> sonunda yapamayacağız. Şimdi şöyle 3 parçamız var. Şöyle bir ters çeviriyorum. Burada bir normal pilli bu. Pil var. Şöyle çevirelim. Burada şarj Type-C için şarj adaptörü var. Şarjı pil de koyabilirsiniz buraya. Tamamen kablolu da bekletebilirsiniz sanırım. Bu kısım böyle. Mamayı buradan veriyor. Şimdi beraber kurulumu deneyelim. Ben de el yordamıyla yapacağım. Yapamazsak bakarız kitapçığa. Evet, buradan ne çıktı? Nem önleyici bir tane parça çıktı. Sanırım bunun iç kısmında bakın burada böyle bir yer var. Burada da bir nem önleyici var. Bunu açıp muhtemelen buraya koyacağız. Başka ne çıktı? Böyle Type-C kablo çıktı. Şarjsız. Şarj adaptörü. Başka da bir şey yok. Bunları kenara alalım. Şimdi montajını yapalım. Şunu açalım. Evet, burada nem önleyicimiz çıktı. Burada Bakın böyle bir kapak çekerek açıyorsunuz. Bunu bunun içine koyuyoruz. Bu şekilde içine koyduk. Bu içindeki malzemenin, mamanın nemlenmemesini sağlıyor. Şöyle göstereyim. Burada iki tane oturtma çentiği var. Sağ sol şeklinde yapıp yerleştirip şöyle çevirince oturdu. Oturmasından yana bir sıkıntı olmadı. Şurası 6 litre alır mı?
Almaz.
Almaz gibi duruyor. Nasıl test edeceğiz? 6 litrelik bir de onunla test edeceğiz. Bakalım mama alacak mı? Şunu da kapak en son kapatacağız. Şimdi buradan mama kabımız var. Şöyle bir tabağımız var. Bunun fiyatı bayağı uygundu. Kaça aldık biz bunu? 2800 liraya. En son olarak da bunu buradan geçirdik. Prizle beraber şarjımız da var. Az sonra ilk denemesini beraber yapacağız. Pille de çalışıyor. Prizle de çalışıyor, pille de çalışıyor. Altında diye hatırlıyorum. Şuradan önce kablomuzu şöyle göstereyim. Altında normal Type-C girişi var. Bu kabloyu buradan geçirip takıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Pille de kullanabilirsiniz dediğim gibi. Şu kablomuz düştü. Tekrar bunu yerleştirelim. Şimdi bu şekilde kurduk. Prize taktım. Kapağını takacağız. Sonra her şeyini ayarladık. Şurada naylonu varmış. Onu bir çıkartalım. Tabii bunun bir de kurulum kısmı var. O kısmı da ayrıntılı çekeceğim telefon ekranı kaydından. Ama şimdilik şu 5 lira alıyor mu almıyor mu? 5 kilo. Şöyle bir ön inceleme yapalım. Sonra dediğim gibi ayrıntılı videolarını çekeceğiz. Uzun vadeli kullanıcı deneyimini de çekeceğiz. Şöyle 5 litrelik bir mamamız doldurduk. Anlayabilmek için bu 5 litrelik bir kavanoz.
Alacak gibi.
Bakalım dolduralım. Tam 5 litre doldurduk. Ağzına kadar geldi ama mamanın boyutlarına göre değişebileceği için hacimli daha küçük taneliler bu 6 litre alır. Bu bile alabilir mi? Biraz zor şu kısmından dolayı. Tam bakacağız oturuyor mu? Oturacak gibi. Yani 5 litreyi rahat aldı. Dediğim gibi mamanın cinsine göre daha küçük mamalarsa alabilir. Şöyle bir Bluetooth düğmesi var. Bu Bluetooth düğmesini evdeki cihazınıza bağlayarak Bluetooth'la bağlantı yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi doldurduk. Kurulumu beraber yapalım. Burada şöyle göstereyim. Burada böyle iki tane kare kodumuz var. Buradan uygulamayı bağlamamızı istiyor. Önce indirmemiz gerekiyor uygulamayı. Bunun için kamerayı açıyorum. Şimdi uygulamamızı indirdik. Burada açıklamalar kısmında Bluetooth'un açık olmasını söylüyor. Bluetooth'umuza gidiyoruz. Bluetooth zaten açık. Evet, açık bir şekilde kontrol ettik. Şimdi uygulamamıza gidiyoruz. Buraya indirmiş Pet Zero uygulamasına gittik.
Şu an izin vermemizi istiyor. İzin veriyorum. Agree diyorum. Uygulamayı daha önce kurduysanız login, kurmadıysanız sync up deyip uygulamayı kuruyoruz. Buradan şöyle şifrenizi bir şifre girerek devam ediyoruz. Evet, izin ver diyoruz. Wi-Fi bulmasına izin verdik. Şu anda go to app diyoruz. Bluetooth bağlantısını kurmak istiyor. Evet, tamam dedik. Yine izin ver diyoruz. Go it diyorum. Şimdi cihaz eklememizi istiyor. Burada Wi-Fi ile farklı seçenekler var. Bunu nasıl yapacağımızı gösteriyor. Kitapçığında şu şekilde, buradan da bakabilirsiniz. Şu an açık gibi görünmediği için bunu tekrar birkaç saniye basıyorum. Buradan kırmızı ışık yanıp yanıp sönmesi lazım. Buradan ürünleri seçmemizi istiyor. Şimdi bizim burada ekran görüntüsünde 3 tane ürün çıkıyor. Smart Pet Feeder with Camera, kamera olan versiyonu. Wi-Fi Pet Feeder without Camera, kamerasız Wi-Fi ile olan. Bir de Pet Feeder App Mode. Şimdi Wi-Fi şifremizi istiyor. Ben buradan manuel olarak hangi ürün olduğunu seçtim. Otomatik olarak görmediği için manuel olarak seçtim. Şu an Wi-Fi şifremizi gireceğiz. Evet, Wi-Fi'ye giriyoruz, bağlanıyoruz. 3 saniye boyunca basmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi ses geldi. Bu cihazın yeniden sıfırlandığını gösteriyor. Evet diyoruz. Tekrar kendi Wi-Fi'sini göreceğiz buradan. Smart Life'ı seçip buradan bağlantıyı kuruyoruz. Şimdi ayarlara geri dönüyorum. Buradan evet, şimdi 2 dakika içerisinde kurulumu gerçekleştirecek. Kendisi tarıyor, bulmaya çalışıyor. Evet, ilk kısmı buldu. Şu an Pet Wi-Fi Feeder'ı bulduk ve uygulamamıza girdik. Evet, şimdi uygulamamızı indirdik. Buraya Wi-Fi Pet Feeder'ı ekledik. Tek yapmamız gereken tıklamak. Tıkladığımız zaman uygulama açılıyor. Burada şu an bilmiyorum, İngilizce bir menü var. Türkçe yapılabiliyor mu? Şöyle bir bakalım. Ayarlardan dil seçeneği görebiliyor muyum? Şu an burada bulamadım. Şuradan başka bir ayar var mı bakıyorum. Maalesef şu an Türkçe bir menü göremedim ama şöyle resimlerle ve şeyle o kadar kolay anlatılmış ki bence oldukça kolay. Çünkü resimler, görseller bize çok iyi dil bilmesek bile oldukça kolay yardımcı olabilir. Gördüğünüz gibi üstte porsiyonlar İşaretli 1, 2, 3 farklı porsiyonlar var ve günleri, haftanın günlerini işaretleyebiliyoruz. Bir plan oluşturup hızlı bir şekilde mama planı oluşturabiliyoruz. Şimdi şöyle çevireyim ve deneyelim. Ben şimdilik bir porsiyon olarak seçiyorum. Feed dedim. Ne oluyor? Bastığım anda kendim manuel olarak bir porsiyon veriyor. Şöyle iki porsiyon, şöyle 3 porsiyon seçelim. Evet, 3 porsiyon seçtik. Tıklıyorum. Gayet güzel bir şekilde çalıştı. 3 porsiyon verdik. Add feeding plan diyor. Buraya tıklayarak bir plan oluşturacağız. Mesela saat kaçta vermemizi istiyoruz? Burada 4, 5:29 PM diyor mesela. Birinci porsiyonu örneğin sabah vermek istiyorum. Burada altta birinci porsiyon, üstte de bir tarih ve saat var. Bugün salı olduğu için Tuesday'de duruyor gördüğünüz gibi. Birinci porsiyonu ben sabah vermek istiyorum. PM değil AM'e geçiyorum. Ne olsun, çocuklar, kediler erken saatlerde mamayı çok seviyor. Yani aslında 6 iyi gibi duruyor. Birincisini 6 olarak ayarladım. 6 AM dedik. Birinci porsiyon ayarlı. Şimdi ikinci porsiyona geçtim. İkinci porsiyonu da öğlen verelim diyelim. Bunu da 12 PM diyorum. Üçüncü porsiyonu şöyle 5 gibi yapalım. 5 PM dedik. Dördüncü porsiyonu da saat 10 gibi versin dedik. Save diyorum. Bu şekilde bir plan oluşturduk. Bunu her gün için ayrı ayrı planlama şansına sahipsiniz. Bunu bir haftalık olarak yaparsanız bu düzenli bir şekilde yapmaya devam edecektir. Dediğim gibi ben de ilk defa kullanıyorum. Kullanıcı deneyimini daha sonra paylaşacağım. Karşılaştığınız sorunlar varsa sorularınızı lütfen yorumlarda sorun. Elimizden geleni cevap vermeye çalışırız. Bu süreçte ben de öğrenmiş olursam bir video daha çekip daha ayrıntılı olarak bu menüyü size anlatmayı düşünüyorum. Videomuzu beğendiyseniz, Durdu'yu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.